Sevgili izleyicilerimiz, birbirinden değerli konuklarımızı ekranlarımızda ağırlamaya devam ediyoruz. Bugün e, Sayın Hasan Ceylan, hepimiz futbol hakemi olarak tanıyoruz ama aynı zamanda Türkiye'nin ilk mentörlerinden biri. Hatta Hasan abi e, ilk üç diye söylemiş, söylemiştiniz galiba. E, Hasan abi, bugün sizle daha farklı bir konuyu konuşacağız. Türkiye Tarihi Çarşılar Federasyonu Denetim Kurulu üyesi olarak geçtiğimiz cumartesi seçildiniz.
Evet.
E, Dilerseniz ilk önce sizin diğer e, vasıflarınızın yanında tarihi çarşılar, yani günümüz koşullarında ekonominin veya işte diğer olumsuzlukların yanında tarihi çarşımızı heyecanlandıracak ve canlandıracak konuyla başlarsak çok daha iyi olur.
E, tabii tarihi çarşı e, öncelikle <clears throat> mentör dediniz de belki seyircilerimiz bilmek ister neyin mentörü? Çünkü mentörlük çok farklı da branşlarda olabiliyor. Ben futbol hakemlerinin mentörüydüm. Türkiye'de rahmetli Doğan Babacan abimiz, Yusuf Namoğlu ve ben Türkiye'nin ilk üç mentörüyüz. Devamında da ben Türkiye'nin ilk mentör hocasıyım. Mentör kursu açtım Türkiye Futbol Federasyonu adına ve oradan otuz tane de öğrencim mezun oldu. Türkiye'nin ilk mentör e, hocasıyım. Bu ayrı bir konu, bu uzun bir konu. Bir başka programda bunu yaparız ama tarihi çarşılara geldiğimizde benim tarihi çarşılarla işim nedir?
Evet.
Ben e, Kemeraltı'nda kitap evim vardı ve e, Kemeraltı Esnaf Derneği'ni kurduk iki bin on ikide, e, iki bin, pardon iki bin ikide Kemeraltı Esnaf Derneği'ni kurduk. Bu çok <clears throat> değerli bir e, olaydı. E, yirmi iki kişiyle birlikte kurduk. Sonra da kurucularımızdan Necati Başkan başkanlığını yaptı. Daha sonra ben oranın başkanlığını yaptım. Şu anda da Semih Girgin arkadaşımız oranın başkanlığını yapıyor.
Evet. Çok başarılı bir başkan.
Çok başarılı, çok başarılı. Şimdi bu federasyon e, ilk genel kurulunu, seçimli genel kurulunu geçen hafta yaptı. Ankara'ya gittik delegeler olarak. Biz Tarihi Çarşı, Kemeraltı Esnaf Derneği olarak Tarihi Çarşılar Federasyonu'nun üyesiyiz. Şu anda Türkiye'de dokuz tane üyesi var. Ee, bir çabamız var. Ben Urla'da yaşıyorum. Urla'da Urla Malgaca Tarihi Çarşısı'nı, Çarşı, Çarşı Derneği'ni kurmak üzereyiz.
Evet. Orası da çok
Ee, ve bu dernek olarak da federasyona bağlandığımızda bu Tarihi Çarşılar Federasyonu'nun onuncu üyesi olacağız.
Bunun genel kurulu vardı Ankara'da. İki gün boyunca Ankara'da bulunduk ve bu genel kurulda yeni bir yönetim seçtik. Yeni yönetim seçtik derken e, kurucu başkanımız Muhsin Özyıldırım e, yeniden başkan seçildi. Yeni bir yönetim seçildi. Kemeraltı Esnaf Derneği Başkanı e, Semih Girgin e, yönetim kuruluna girdi. E, bir başka delegemiz Kemeraltı'ndan kurucu başkanımız e, şeye girdi. Yönetim kurulu yedek üyeliğine girdi. Beni de e, Disiplin e, Denetleme Kurulu Başkanlığı'na seçtiler Tarihi Çarşılar e, Genel Kurulu'nda. Ama sadece bir seçim için gitmedik oraya. İki gün boyunca Ankara'da çok güzel toplantılar yaptık. Çok değerli kişilerle görüştük. Kimlerle görüştük? Örneğin Ankara Ticaret Odası Başkanı Sayın Gürsel Baran'la görüştük. E, TESK Başkanı Bendevi Palandöken'le görüştük. Efsanevi, efsanevi bir başkan. Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Sayın Nadir Alparslan'la görüştük. İnanılmaz iyi karşıladı. İnanılmaz sorunlarımıza eğildi. Tam anlamıyla çözüm odaklı, anında telefonlar edildi, anında sorunlarımıza çözüm bulabilmek için çalıştı. Hatta kendisini Urla'ya davet ettik, Urla'ya da geleceğini söyledi. Ve son olarak da Ticaret Bakanımız Sayın Mehmet Muş'la görüştük. Gerçekten çok büyük ilgi gördük. Bak, Bakanımız Mehmet Muş hem çok iyi karşıladı ama onun ötesinde derhal aktive etti bazı şeyleri. Neyi aktive etti? on yıl önce başladığımız bir e, tarihi çarşılar yönetim yasa taslağı vardı. Bu taslağın kuruluş aşamasında Sayın e, Muş şeydi, e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin e, başkan vekiliydi, başkan yardımcısı, grup başkan vekiliydi. O e, tarihi çarşılar yasası hazırlanışında hazırdı. Şimdi bakan olduğu için o kurumdan çıktı ama bunu çok iyi hatırlıyordu ve derhal bize ben bunu üstleniyorum dedi.
Geçmişi biliyor. Tarihi biliyor, geçmişi biliyor, süreci biliyor.
Evet, geçmişini çok iyi bildiği için ben bunu üstleniyorum. Bu çok değerli bir yasa ve ben bunu üzerime alıp sonunu getirmeye çalışacağım dedi. Çok güzel bir şeydi. Başka nelerden bahsettik? Bu bahsettiğim dört değerli başkan ve bakanlardan mesela perakende yasasıyla ilgili dileklerimizi ilettik. Tüm Türkiye'deki tarihi çarşılar olarak. Bu söylediklerim Türkiye'deki tarihi çarşılardaki ve diğer her yerdeki esnaf için çok değerli şeyler. Mesela perakende yasasının revizyonunu istedik. Vergilerin görüşülmesi istedik. Kiraların gözden geçirilmesini istedik.
Evet.
Bir enteresan bir sorun var. Sizin bankaya, devlete bin lira borcunuz var. Ama bankada, hatta birkaç bankada üçer, beşer, onar, yirmişer bin lira paranız var. Bin lira borcunu ödemediğiniz için bankalar o bütün hesaplarınızı bloke ediyor.
Anında.
Siz bin lira için bütün bankalardaki belki on binlerce liranız bloke oluyor. Buna şaşırdı bakan. Derhal bunu düzeltmek için gerekli adımlar atıldı. Mükemmel bir şey. Bin lira borcunuz varsa bin liranız bloke olsun. Bir bankadaki bin liranız bloke olsun. Devlet kendini garantiye alsın ama diğer taraftaki paralarınızı kesmemesi gerekir diye düşündük, aldılar. Bunu konuştuk. Tabii tarihi çarşılar olduğumuz için hep eski binalarımız var. Hep yenilenmesi gereken binalarımız var. O binaların restorasyonlarını konuştuk. Tarihi çarşıların en büyük derdi, bütün çarşıların ama özellikle tarihi çarşıların en büyük derdi tuvalet ve otopark sorunu, biliyorsunuz.
Aynen öyle.
Bunları konuştuk. Yani gerçekten bir seçim yaptık ama seçim yaptığımız çalışmaların ve aldığımız karşı yanıtların yanında gerçekten küçük bir aktivite olarak kaldı. Büyük şeyler gerçekleştirdik. Kemeraltı Çarşısı'na gelebiliriz daha sonra.
Valla üstadım şey içine girince veya yaşayınca anlaşılıyor konular. Şimdi bankalar örneğini verdiğiniz ve bunun şaşkınlıkla izlenmesi aslında ticaret hayatında yaşamayan veya ona uzak olan birisinin bunu e, doğal olmadan karşılaması gibi bir şey.
Kesinlikle. Sayın, Sayın Bakan şaşırdı buna. Olur mu öyle şey dedi. Evet öyle oluyor dedik. Hatta bu konuda sıkıntı çeken birkaç esnaf arkadaşımızın ismini de verdik. Derhal telefon etti. Bakın bu önemli bir şey. Yani not alır, tamam ilgileneceğim diye. Hayır. Yanımızda telefon ediyor. Bir banka yöneticisine soruyor. Cevabı alıyor. Ondan sonra bunu çözecek kişileri arıyor.
Doğru.
Sonra yarın bu konuda toplantı yapalım diyor. Bu bizim rastlamadığımız bir yaklaşımdı.
Evet.
Ummadığımız bir iyi yaklaşımdı. Bu nedenle müteşekkiriz.
Federasyonumuz biraz interaktif hale gelmeye başladı. O zaman süper.
Kesinlikle, esin, kesinlikle esnafa rica ediyorum, federasyonunuza sahip çıkın. Gerçekten güzel şeyler arifesindeyiz. Dilerim sizler de sahip çıkarak kapımızın önünü en azından süpürerek, çarşımızı temizleyerek ve daha ileri noktalara gidebiliriz.
Bir de diğer taraftan demin değindiniz üstadım. Şimdi e, A V M'lere neden gidiyoruz? Otopark. Altına koyalım. İşte tuvaletimiz var.
Evet.
E, arabamızı rahat rahat park ediyoruz. O yüzden.
Evet, evet.
Bu tarihi çarşılarında da en yakın lokasyonlarında Ziyaretçilerin rahat etmesi, alışveriş yapacak e, şeylerin, e, misafirlerin rahat etmesi gereken imkanların yaratılması gerekiyor.
Kesinlikle. Bakın size Kemeraltı'ndan bir örnek vereyim. Ee, sağ olsun hem Büyükşehir Belediye Başkanımız hem de Konak Belediye Başkanımız çok iltifat ediyorlar. Çok büyük yardımcı oluyorlar. Hiçbir sıkıntımız yok. Valimiz de, vali yardımcılarımız da öyle ama fiziksel olarak e, bazı olanaksızlıklarımız var. Otopark. Neyse ki otopark sorununun bir bölümünü en azından en azından e, turistlerin araçlarını park edebileceği bir otobarı, otoparkı e, hemen e, şu anda kullanılmayan ama herkes tarafından bilinen e, Büyükşehir Belediye binasının yanında e, Merkez Bankası'nın binası vardı. Onun arkasındaki boşluğu bir otopark olarak ayırdılar. Harika ama
Yeterli mi?
yeterli mi? Hem otopark olarak yeterli değil, hem olanak olarak yeterli değil. Şöyle ki, siz şimdi oraya on beş tane, yirmi tane turist otobüsü sokuyorsunuz. Turistler Kemeraltı'na dağılıyor. Peki bu turistlerin, bu turistleri getiren şoförlerin, şey arabaların şoförleri, muavinleri, onlar orada bekliyorlar.
İhtiyaçları.
Orada bir küçücük bir alan yaratılacak.
Kafeterya.
Onlara bir çay kahve ikram edilecek.
Evet.
Orada bir tuvalet yaratılacak. E karşıda konak iskelesinin yanında bir tuvalet var, gidin. Yok öyle bir şey. Yani konak iskelesinin yanındaki tuvalet, bırakın oraya hizmet etsin. Çok da güzel bir tuvalet. Buraya da bir tane yaratın efendim. O, o insanlar bir takım şey yerlere gitmek için oraya gitmesinler gibi yapılabilecek çok şeyler var. Adımlar atılıyor.
Artık
Diliyoruz bu adımlar biraz daha ileri gitsin. Örneğin Kemeraltı Çarşısı'nda. Kemeraltı Çarşısı'nda esnafımızın çok ciddi olarak eğitimlere gelmesini bekliyoruz. Semih Girgin onlar için, şimdiki başkan onlar için gerçekten bir nimet.
Evet.
Semih Girgin gerçekten harika işler yapıyor. Düşünebiliyor musunuz Semih? E, Semih diyorum, benim kardeşim, birlikte aynı yönetimde çalıştık. E, tüm zamanını buna ayırıyor. Şu anda Semih bir iş yapmıyor. Tam zamanlı bir dernek başkanı olarak çalışıyor. Her an her yerde Kemeraltı'nın düzeltilmesi, Kemeraltı esnafına bir şeyler verilmesi için büyük çaba sarf ediyor. Bu yüzden Semih'in kıymetini bilmesi lazım esnafın.
Evet.
Eğitimler düzenledi. Hiçbir dönemde yapılmamış eğitimler düzenliyor.
Çok önemli.
Bazı malların nasıl kaliteli tutulabileceği konusunda, çabuk bozulabilecek ürünlerin bozulmaması için hangi koşulların yaratılması konusunda, et ve süt ürünlerinin nasıl bakılması konusunda ve diğer konularda bir sürü eğitim verildi ve devam ediyor.
Bir dönem e, çığırtkanlık veya o işgaliye olayları çok vardı.
Sonra bambaşka bir olay.
Yani on beş yıl önce falan, ama sizin dernekten sonra üstadım E, biraz daha azaldı.
Şöyle oldu. Benim dernek başkanlığım zamanında hem çığırtkanlar hem de işportacılar büyük bir dertti.
Ben dile getirmek istedim.
İşportacılar çok büyük bir dertti. Ben onun için inanılmaz bir mücadele verdim. Mücadelemde başarılı olamayınca ben istifa ediyorum dedim. Benim yerime yapacak olan biri gelsin. Sonradan valinin bir yakınının yolda Kemeraltı'nda yürürken işportacılar tarafından taciz edilmesi sonucunda bir emir verildi. Şak diye işportacı derdi gitti.
Kesildi.
Ne kadar kolaymış. Bir emirle yapılabilecek bir şeymiş. Yalvarmalarımız neyse Tanrı bir yerlerden duydu, öyle oldu.
Hı hı.
İşportacı kesildi. Şu anda çığırtkan ve hanutçu sorunumuz çok büyük. Hanutçular gelen misafirleri, gelen turistleri maalesef yönlendiriyorlar. Doğru yönlendirmiyorlar. Kendilerinin en çok para alabileceği yerlere yönlendiriyorlar. Hanutçuluk bizim için büyük bir sorun. Bu sorunu da biz bakanlarla konuştuk. Hanutçuluk ve çığırtkanlığı giderebilirsek, yakında Anafartalar Caddesi'nin üzerinde bazı yenileştirme, güzelleştirme çalışmaları yapılacak. Yakında bazı yerlerde müzik konulacak, bazı yerlerde festivaller yapılacak. O Kemeraltı'nın ortasındaki katlı otopark yıkılıp bir balıkçı bölgesi yapıldı. Mükemmel oldu.
Harika.
İyiye gidiş var.
Evet.
Hızlanması lazım.
Üstadım ben epeydir inmemiştim. Ee, bir öncekinde herhalde beş yıl olmuştur kesin. Bir şekilde denk gelmedik veya işte vesile olmadı. İki hafta önce indim. Ee, tamire bir şey bırakmıştım. Kemeraltı'nda hala tamircilerimiz de var. Bir buçuk saat sonra gel deyince ben epey bir tur attım. Dediğiniz gibi o Balıkçılar Çarşısı'nın etrafı harika olmuş.
Doğru. Müthiş. Mükemmel oldu. Kemeraltı Çarşısı bir milyonun üzerinde farklı ürünü satın al- alabileceğiniz bir yer. Ne istiyorsunuz var? Kemeraltı'nda demirci var. Kemeraltı'nda hasır sepet örenler var.
Aynen.
Düşünebiliyor musun?
Evet.
Kemeraltı'nda halı dokuyanlar var. Kemeraltı'nda tahta işlemeciliği yapanlar var.
Aynen.
Yani bunlar belli yerlere dağılmış durumdalar. Kemeraltı bir, bir bakın ben yirmi yıldır sokaklarında dolaşırım.
Aynen.
Vallahi geçen gün bir yere gidiyordum. Ya hadi şuradan gideyim dedim. Hiç bilmediğim bir noktadan geçtim.
Evet.
Hiç girmediğim bir sokaktan geçtim. Kemeraltı bir, bir define, define, define.
Ben de aynı şekilde dolambaç gibi. Bir de böyle sizle konuşurken aklıma geldi Üstad.
Ya
Ee, şimdi böyle karikatürize bir e, rota çizme şansı olursa derneğin, bunu girişte birkaç yerde dağıtma, birkaç dükkanda dağıtma şansı olursa, çünkü dediğiniz gibi tahta kaşık yapıyor, demir yapıyor, hasır yapıyor. Havra sokağımız var. Havra sokağının yanında otel var.
Ee, onun haricinde ne bileyim birçok aslında esnaf var.
Var.
Şekercisi, kuyumcusu, her şeyimiz var.
Ama bazı rotalar çizilmiş durumda Kemeraltı'nda. Ee, hangi kurum yapıyor? Yani yalan söylemeyeyim, biri, biri yapıyor.
Hı hı.
Ee, ben WhatsApp gruplarından alıyorum. İşte gezdiriyor. Turist gezdirir gibi İzmir'in yerlilerini gezdiriyorlar.
Evet.
Ee, yiyecek turu var. Çok müthiş restoranlar var Kemeraltı'nda.
Gastronomi zaten Ege bölgesi.
Gastronomi turu var.
Aynen.
Hediyelik eşya turu var. Şimdi Semih'in çok güzel bir planı var. İnşallah bu söylememle onu bozmam ama bir e, çok güzel bir gastronomi alanı yaratmaya çalışıyor.
Evet.
Atıl bir caddemiz var, atıl bir sokağımız var. Orada e, çok değerli e, gastronomi uzmanlarıyla beraber bir şeyler yapmaya çalışıyor. Olursa harika olur. Şu olması lazım. Kemeraltı sabah sekiz buçuk dokuzda esnaf açmaya başlıyor. Kemeraltı'ya alışverişe gelenler onda geliyor. Ama akşam kışın beşten sonra, yazın sekizden sonra Kemeraltı sokakları bomboş olmaması lazım.
Evet.
Ben dünyanın birçok yerinde çarşıları gezdim. Çin'de gezdim, Avrupa'da gezdim, Amerika'da gezdim, Brezilya'da gezdim. Böyle tarihi çarşıları gezdim. yirmi dört saat çalışıyor.
Aynen öyle.
yirmi dört saat gidip alabilirsiniz. Her şeyinizi yap. Kemeraltı'nın böyle olması lazım. Ama bu nasıl olacak? Anafartalar Çarşısı'ndan başlayacak. Bu ana sokak ki vilayetin yanından girip Basmane'den çıkan sokak. Oradan başlayacak. Kılcal damarlar gibi ilerleyecek. Bunun için iyi bir ışıklandırmaya ihtiyacı var Kemeraltı'nın.
Evet. Güvenlik.
İyi bir güvenliğe ihtiyacı var. Evet. Ve akşam belli saatlerden sonra belli sokaklara da araç girişine izin var. Her yere değil, belli sokaklarına.
Belli sokaklara.
Ve daha sonra derneklerimiz olsun, belediyelerimiz olsun, Kemeraltı'nın iç kısımlarında bazı yerlerde eğer festivaller yaratırsa, müzik sahneleri kurarsa, eğlendirici bazı sahneler kurar, insanlarımızı oraya yönlendirirse oradan ışık yavaş yavaş dağılır diye düşünüyorum.
Üstadım geçen e, Türk mutfağı oldu. Hatta bir arkadaşımız e, bizim televizyonda da program yapan Ebru Hanım vardı. Git gel Dara dedi. on beş dakikada her şey bitmiş. Yani orada dediğiniz gibi müzik, bir etkinlik, bir şey yaptığımız zaman insanlara daha çok ulaşacağız.
Biraz tabii.
Artı tanıtımını da yapacağız.
Kesinlikle.
Şimdi
Kemeraltı'nda çok büyük hizmet veren bir Tarkem var.
evet.
Bunu unutmamız lazım. Kemeraltı e, tamamen bu bölgeye hizmet vermek için kurulmuş bir kurumla, bir şirketle karşı karşıya. Tarkem. Ben Tarkem'in kuruluşundaydım. İlk icra kurulunda görev yaptım.
Süper.
Kurucularını çok yakından tanıyorum.
Başlarken şöyle dediler, arkadaşlar buraya para yatıracaksınız ama yirmi yıl bu parayı alamazsınız geriye. En erken yirmi yıl sonra hedeflerimize vardıktan sonra sizin şirketinizin bir anlamı olacak dediler. Biz yirmi yıl boyunca Tarkem'i Kemeraltı'na hizmet vermek için kuruyoruz. O sinagoglar bölgesini, o Havra Sokağı bölgesini, çünkü dünyada yedi tane sinagogun bu kadar yakın olduğu bir başka bölge yok. Burası inanılmaz bir turizm cenneti olabilir.
Bulunmaz hazine.
O bölgede yapılacak yatırımlar, o bölgede yapılacak geliştirmeler yaptılar.
Evet.
Tarkem çok iyi yere gidiyor. Esnafımızın burada bu gruba destek vermesi, bu gruba kollarını açması ve e, hep birlikte iyi yerlere götürmesi gerekir.
Bir de üstadım Agora'yı atlamayalım. Agora e, sağ olsun belediye başkanlarımız, hem Tunç Başkan hem önceki başkanlarımız, yani Ahmet Priştina'dan bu yana herkes bir taş üstüne taş koydu.
Çok güzel noktaya geldi.
Aynen öyle. Orada kamusallaştırma şey yaparaktan bayağı bir büyüyor.
Çok güzel nokta. Şimdi gidiyor tiyatro, e, amfiteyatro ortaya çıktı. O yapılıyor. Oradan da Kadifekale'ye bir yol. Yani Kadifekale'den Konak İskelesi'ne kadar tam bir yol haline geldi orası.
Kadar.
Müthiş bir güzel bir yol oldu.
Aynen. Bir de e, bilmeyen izleyicilerimiz olabilir. Ke- Kemeraltı aslında e, Cumhuriyet döneminde de Anafartalar Caddesi, yani süvarilerin ilk geldiği nokta, vali konağına bayrak çekilen nokta, yani iz aynen.
Evet. Hayır. Caddenin ismi Anafartalar Caddesi. Evet. Ya Kem- Kemeraltı tarihi özellikleriyle, turistik özellikleri, ticari özellikleriyle bir gül, bir cevher, bunu asla göz ardı edemeyiz.
Hı hı. Cevher.
Bunu geliştirmek için hepimiz çok çalışmak zorundayız. Bence İzmir elindeki cevherin değerini biraz daha ortaya çıkarmak için çalışmalıdır.
Doğru.
Evet, evet.
Doğru. Ve bunu da yaptık, yapıyoruz. Ama şimdi kıymetini biraz daha anlıyoruz.
Daha iyi anlıyoruz.
Daha iyi anlıyoruz.
Daha iyi anlıyoruz. Daha güzel çalışanlar var. Şimdiki yönetim gibi güzel çalışanlar var. Şimdiki belediye başkanları gibi gerçekten bu işin değerini çok iyi anlayanlar var. Ee, buraya kruvaziyer turizminin buraya yönlendirilmesi sonucunda Kemeraltı ve oradan yayılarak tüm İzmir çok ciddi avantajlar sağlayacaktır.
Tunç Başkanımız zaten o Akdeniz turizmi ile ilgili çok adımları var.
E, artık o adımlar da sonuçlanmaya başladı.
Başarılı oluyor da çok ciddi bir.
Aynen. Ve turistler bundan sonra bence kat be kat daha fazla gelecek.
Bence de öyle.
Aynen. Programımızı nasıl kapatalım bilemedim. E, konu çok derin ve çok uzun.
Sonradan başka bir şeyle başlamak üzere kapatalım.
Aynen. Aynen öyle. Ama bu Kemeraltı konusuyla da ilgili izleyicilerimizin merak ettiği konular varsa yorumlar kısmına yazarsa çok seviniriz.
Memnuniyetle de yanıtlarız.
Şimdi e, aynen öyle. E, sevgili hocam, e, size aslında futbol hakemi ve mentörlük üzerine e, soracağımız ve program yapacağımız konular var. Bu konularda da ağırlarsak şimdiden söz alalım. Çok seviniriz. Hı hı.
Memnuniyetle gelirim.
Sağ olun. Sağ olun.
Memnuniyetle gelirim.
Teşekkürler.